Hayat bazen en parlak ışıkların gölgesinde saklı kalır. Yeşilçam'ın büyülü dünyası da böyledir. Milyonları peşinden sürükleyen, afişlerde adı en büyük harflerle yazılan yıldızların yanı sıra varlığıyla filmlere ruh katan, adları unutulan ama yüzleri hafızalara kazınan sessiz kahramanları vardır. İşte Hamit Haskabal o kahramanlardan biriydi. Onu gören herkesin ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum dediği o tanıdık simaydı. Başrol olmasa da her sahnesine, her bakışına ruhunu katan, sinema perdesinde bir fısıltı gibi var olan sessiz ama güçlü bir figür. Onun hikayesi aslında Yeşilçam'ın gölgede kalmış isimsiz kahramanlarının dokunaklı bir öyküsüydü. Parıltılı bir kariyerin değil, emeğin ve adanmışlığın ta kendisiydi. O, bir filmin gerçekliğini hissettiren, başrolün inandırıcılığını pekiştiren, görünmeyen bir destan yazdı. Hamit Haskabal, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Bozkır'ın ortasında Yozgat'ın Yerköy ilçesinde oldukça yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluk yılları Anadolu'nun o dönemdeki zorlu ekonomik koşulları altında kıtlık ve yoklukla iç içe geçti. Okula gitmek yerine babasının yanında tarlalarda çalışmak zorundaydı. Genç yaşta elleri nasır tutmuş, omuzları hayatın ağır yükleri altında ezilmişti. Güneşin altında saatlerce toprağı kazarken hayatın acımasız yüzünü bizzat tecrübe etti. Çiftçilikten marangozluğa, demircilikten gündelik işçiliğe kadar her türlü işte çalıştı. Her geçen gün bu zorlu yaşam mücadelesi yüzüne bir iz, bakışlarına bir sertlik katıyordu. Bu tecrübeler onun ileride canlandıracağı karakterlere derin bir gerçeklik katacaktı. O sadece bir rolü oynamıyor, perdede adeta kendi yaşanmışlıklarının yansıtıyordu. O da bu toprakların bağrından kopmuş, hayatın çetin koşullarında yoğrulmuş, Anadolu'nun sıcak ve tozlu rüzgarlarıyla büyümüş bir insandı. Kalabalık şehirlerin gürültüsüyle tanışmadan önce belki bir köy meydanında, belki de bir tarlanın kenarında hayatın gerçekliğini ta en derinde hissetmişti. İstanbul'a gelişi sadece bir mekan değişikliği değil, kalbinde taşıdığı büyük hayallerin peşinden gidişti. O, cebinde sadece bir avuç umutla Yeşilçam'ın büyülü ama acımasız kapısını çaldı. O günleri anımsarken bir sohbetinde gözleri uzaklara dalarak şöyle demişti. İstanbul'a geldiğimde çok yalnızdım. Kimsem yoktu. Sadece sinema vardı. O perdedeki insanlar, o hikayeler. Onların bir parçası olmak istedim. Önce figüranlık yaptım. Bir kahve sahnesinde oturan adam oldum. Bir kavgada yere düşen figüran. Kimse yüzüme bakmazdı. Ama ben o kalabalığın içinde bile bir şeyler öğrenebileceğimi biliyordum. Her bir sahne benim için bir okul gibiydi.
Işıkçıdan kameramana, en usta oyunculardan setin en küçük çalışanına kadar herkesin bir hikayesi vardı. Ben de o hikayeleri dinlerdim bin dokuz yüz altmışların sonunda ve bin dokuz yüz yetmişlerde Yeşilçam'da bir film setinde olmak Hamit Haskabal için adeta bir kutsal mekanda bulunmak gibiydi. Yönetmenlerin "Hamit abi şu sahnede sen ol" deyişi onun için sadece bir komut değil, o büyülü dünyanın bir parçası olduğunun bir teyidiydi. O, bazen bir askerin, bazen bir kahvecinin, bazen de bir mafya masasının kenarında oturan sessiz ama ürkütücü bir figürün kostümünü giydi. Onu tanıyan herkes setteki disiplinini ve saatlerce hiç şikayet etmeden beklemesini büyük bir saygıyla anlatırdı. Bir söyleşisinde işine olan bu adanmışlığını şöyle ifade etmişti. Benim işim görünmek değildi. Benim işim o sahnenin yaşamasına yardım etmekti. Başrol oynayan abimiz, ablamız parlasın diye biz oradaydık. Biz olmazsak o kalabalık eksik kalırdı, o masa boş görünürdü, o kavga gerçekçi durmazdı. Biz filmin havasını dolduran adamlardık. Setin görünmez nefesi gibiydik. Bir oyuncunun gözyaşı gerçekse o gözyaşını döktüğü sahnenin inandırıcı olması da bizim gibi figüranların sayesindedir. Çünkü seyirci başrolün hayatını değil, o sahnedeki gerçeği izler. Bu sözler onun işine duyduğu derin saygıyı ve bir oyuncu olarak kendi rolünü nasıl tanımladığını gözler önüne seriyordu. O, kendi varlığını değil, filmin bütünlüğünü önemsiyordu. Hamit Haskabal, kariyeri boyunca üç yüzden fazla filmde rol aldı. O, Yeşilçam'da genellikle kötü adam, mafya tetikçisi, acımasız patron, kiralık katil gibi rollerle tanındı. O, bir filmde belirdiğinde izleyici o sahnenin sonunun kanlı veya dramatik biteceğini bilirdi. Özellikle Yılmaz Güney, Cüneyt Arkın ve Kadir İnanır gibi dönemin en büyük jönlerinin filmlerinde sıklıkla yer aldı. Onun canlandırdığı kötü adam karakterleri sadece fiziksel bir tehdit değil, aynı zamanda psikolojik bir korku da yaratıyordu. Çünkü o, bakışlarıyla bile bir gerilim atmosferi yaratabiliyordu. Bir röportajında neden hep kötü adam rolleri oynadığı sorusuna şöyle cevap vermişti. Bana bu roller yakıştırıldı. Ben de en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Benim yüzüm belki de insanlara korku veriyordu. Ben canlandırdığım karakterin ruhunu yansıtmaya çalıştım. İçlerindeki o karanlığı, o hırsı gözlerimle anlatmaya çalıştım. Çünkü kötü adamın da bir hikayesi, bir acısı vardır.
Bir filmde mafya babasının sağ kolu olur, sessizliğiyle tehdit kusan bir karakteri canlandırırken, bir başkasında köyde kızını evlendirmeye çalışan inatçı ama aslında kalbi yumuşak bir babayı oynardı. Bazen bir meyhane masasının kenarında oturan kaybolmuş bir ruhu, bazen de sokaklarda amaçsızca dolaşan işsiz bir genci canlandırırdı. Her rolünde aynı samimiyeti, aynı sahiciliği koruyordu. O en basit rolü bile ruhunun derinliklerinden gelen bir dürüstlükle canlandırırdı. Ancak Hamit Haskabal'ın hayatı kariyeri kadar çalkantılı ve sırlarla doluydu. Yeşilçam'da çok sayıda filmde rol almasına rağmen maddi olarak hiçbir zaman iyi bir duruma gelemedi. Dönemin şartları gereği oyuncular film başına çok düşük ücretler alıyordu. Hamit Haskabal da bu zorlu şartların en büyük kurbanlarından biriydi. Geçimini sağlamak için setler arasında koşturuyor, bazen bir filmden diğerine hiç dinlenmeden geçiyordu. Buna rağmen hayatının son dönemlerinde büyük bir yoksullukla mücadele etti. Bir dönem çekilen bir belgeselde Hamit Haskabal'ın yaşadığı zorluklar şöyle anlatılıyordu. O, Yeşilçam'ın en çok çalışan, en çok filmde yer alan oyuncularından biriydi. Ama buna rağmen sefalet içindeydi. Film setleri onun tek yuvasıydı. Birçok zaman yemek yiyecek parası bile olmazdı. Set çalışanları ona gizlice yemek verirdi. O bu durumdan utanır, kimseye yük olmak istemezdi. İçine kapanık ve gururlu bir adamdı. Bu belgesel kesitleri onun perdedeki korkutucu imajının ardında yatan çaresizliği ve yoksulluğu gözler önüne seriyordu. Hamit Haskabal'ın hayatını anlamak için Yeşilçam'ın o dönemki acımasız çalışma koşullarını bilmek gerekir. Figüranlara verilen ücretler hayatlarını idame ettirmelerine bile yetmezdi. Bir röportajında bu zorluklara rağmen nasıl ayakta kaldığını anlatırken sesi titreyerek şöyle diyecekti. Bizim ismimiz afişte yazmazdı. Evde çocuklara ben de bu filmde oynadım derdim ama televizyonda çıkınca çoğu kez fark etmezlerdi. Birkaç saniyelik bir görüntüydü ama ben yine de mutlu olurdum. Çünkü sinemanın büyüsüne inanıyordum. Orada bir tuğla koymak, o hikayenin bir parçası olmak bana yeterdi. Benim çocuklarım bu filmlerle büyüdü. Ne kadar zor olsa da benim için bir onur meselesiydi bu işi yapmak. Onunla aynı dönemde çalışan, aynı setin tozunu yutan bazı oyuncular Hamit Haskabal'ı büyük bir sevgi ve minnetle anardı. Bir arkadaşının onun hakkında söyledikleri Hamit Haskabal'ın nasıl bir insan olduğunu en iyi şekilde özetliyordu. Hamit, setin en sessiz ama en çalışkan adamıydı. Hiç kimseyle kavga etmez, kendi köşesinde saatlerce beklerdi. Zor durumda kalan genç oyunculara yol gösterir, onlara bir abi gibi yaklaşırdı.
Bir filmde en fazla iki üç cümlelik repliği olurdu belki ama herkes onun sahneye kattığı ağırlığı, o sessiz gücü hissederdi. Onu tanıyan herkes onun ne kadar iyi bir kalbi olduğunu bilirdi. Setteki herkesin yardımına koşardı. Aslında o bir aktörden çok bir sanatçıydı. Bir başka yönetmense onun hakkında şunları söylemişti. Hamit'in gözlerinde bir hikaye vardı. Senaryoda yazmayan bir hikaye. O bakışları yakaladığımda sadece onun oynadığı sahneyi değil, onun o sahneye gelene kadar yaşadığı her şeyi de çekiyordum sanki. Filmin ruhuna işleyen sessiz bir melodi gibiydi o. Hamit Haskabal'ın yaşamının son yılları tıpkı çoğu Yeşilçam emektarı gibi sessizlik içinde geçti. Şöhretin ışıkları figüranların üzerine hiçbir zaman tam anlamıyla düşmemişti. Maddi sıkıntılarla boğuştu, sağlığı zamanla zayıfladı. Ancak dost meclislerinde eski anılarını anlatırken her zaman gülen yüzüyle, umudu elden bırakmayan haliyle bilindi. Onun hayata veda edişi gazetelerin manşetlerinde yer bulmadı belki. Sessiz sedasız ayrıldı bu dünyadan. Tıpkı Yeşilçam'da var olduğu gibi. Ama Yeşilçam'ın kalbinde derin bir boşluk bıraktı. Çünkü o, filmlerin arka plan adamı değil, sahici ruhuydu. O, sinemaya inanmış, bu uğurda her türlü zorluğa göğüs germiş, emekle yoğrulmuş ama ışıklardan uzak kalmış bir kuşağın en dokunaklı temsilcisiydi. Bugün Yeşilçam üzerine konuşulduğunda hep başrol oyuncularının isimleri anılır. Onlar da elbette bu onuru hak ederler. Fakat o filmleri gerçek kılan, o sahnelerin ruhunu dolduran Hamit Haskabal gibi yüzlerce isimsiz kahramandı. Onlar olmasaydı Yeşilçam'ın o büyülü atmosferi asla bu kadar inandırıcı olamazdı. Hamit Haskabal belki bugün geniş kitleler tarafından hatırlanmıyor ama Yeşilçam'ın her karesine, her saniyesine sinmiş olan o görünmez ruhun ta kendisiydi. O, sinemanın vicdanı, emeğin onuru ve bir kuşağın sessiz çığlığıydı. O, unutulmuş bir melodi, bir fısıltı ve aynı zamanda bir destandı. Ve o, sonsuza kadar Yeşilçam'ın tozlu perdesi ardında o hüzünlü ve derin bakışıyla hatırlanacak. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.